Evet, bu kamuoyuna yansıyan büyük şiddet olayları, bu rakamlar tabii ki çok az aslında. Buzdağının belki de görünen en uç kısmı.
Evet.
Sağlıkta şiddeti üç çeşidi var. Biraz önce siz de bahsettiğiniz gibi psikolojik şiddet, fiziksel şiddet, psikolojik ve fiziksel şiddetin bir arada olduğu şiddet şekli.
Sözlü.
Bunların her birisi yaklaşık olarak üçte birini, şiddetin üçte birini kapsıyor ama artık ülkemizde sözel şiddetin neredeyse hiçbir sağlık çalışanı ve hekim bildirmiyor.
Evet.
Normalde şiddetle karşılaştığınız dönemde beyaz kod dediğimiz bir sistem var. O sistemi kullanarak hastane içindeki güvenlik birimine ve Sağlık Bakanlığı'na bu bildirimi yapıyorsunuz. Artık sağlık emekçileri ve hekimler sözel şiddetin neredeyse hiçbirini bu beyaz kodu kullanarak bildirmiyorlar. Ancak ciddi yaralanmalara, organ kaybına, uzuv kaybına, işte biliyorsunuz hayatını kaybeden meslektaşlarımız da var. Sağlık emekçileri de var şiddet sonucunda. Ciddi şiddet, fiziksel şiddet boyutunda ancak beyaz kod verilerini, beyaz kod veriyoruz. Beyaz kod verileri Sağlık Bakanlığı'nda toplanıyor. Normalde Sağlık Bakanlığı'nın yıllık olarak bunu kamuoyuna ve topluma şeffaf olarak açıklaması gerekiyordu. 2019 yılına kadar bu verileri Sağlık Bakanlığı açıklıyordu. 2019 yılından sonra bu verilerin hiçbirini açıklamadı. Ben bir dönem Ankara Tabip Odası'nda yöneticilik yapmıştım. Yönetim kurulu üyeliğini yapmıştım.
Evet.
O dönemde yazılı olarak başvurmuş, bunları talep etmiştik. Türk Tabipler Birliği en son 2023 yılında yine bu beyaz kod verilerini talep etti. Hatta bununla ilgili bir dava da açtı. Dava sonucunda TTB haklı görüldü. Yine de Sağlık Bakanlığı bu beyaz kod verilerini ne yazık ki kamuoyuna açıklamıyor. Ama Türk Tabipler Birliği'nin 2023'ün sonunda, 2024'ün başında hekimler arasında yaptığı bir anket çalışması. O ankette hemen hemen hekimlerin %80'i mesleği boyunca en az iki kere fiziksel şiddete maruz kalıyorlar.
Evet.
Aslında dediğim gibi sizin elinizdeki veriler buzdağının en tepe noktası.
Evet.
Çok düşük rakamlar. Şiddet olayı çok daha fazla yaşanıyor.
Ya beyaz kod, evet. Beyaz kod verilerine ben de ulaşmaya çalıştım internette. Çokça araştırma yaptım. Ancak ulaşamadım. Ya Sağlık Bakanlığı verilerine ulaşılmadı bir türlü.
Evet, 2019 yok 2019'dan beri açıklamıyor. Sağlık Meslek Emek Örgütü olarak hem ATO hem TTB bunları talep etmesine rağmen ne yazık ki Sağlık Bakanı bu verileri açıklamıyor. Çünkü o da biliyor. Her yıl şiddet olayları artıyor. Aslında bunu isterse çalışma alanını daha güvenli hale getirirse, biraz önce bahsettiğim gibi hekimin kendi çalışma alanıyla ilgili söz ve yetki hakkına sahip olur ve hastanın sağlık hakkını koruyup hastaya yeterince süre ayırdığı bir durumda sağlıkta şiddetin ciddi anlamda azalacağını ya da şiddet uygulandıktan sonra yaşamın tüm alanlarında yaşandığı gibi cezasızlık artık bu ülkede bir norm haline döndü.
Evet.
Sağlık alanında yaşanan şiddet de cezasızlıkla sonuçlandığı için maalesef tam da onların sağlık hakkı için mücadele ettiğimiz yurttaşlarımız aslında bu hak ihlaline sebep olan sağlık otoritesine öfkelerini yönlendireceğine sağlık emekçilerine yönlendiriyorlar. Bunu da belirtmek isterim.